Tam önümüzde. Son tank'e sık abi. Son tank'e sık. Son tank'e sık.
Geri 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 hayır.
Geri, geri,
Geri oğlum çok kalabalıklar çok kalabalıklar.
Çok fazla. Ee, Gördüğünüz sık. Diyecek bir şey yok. Solda kutu var. Soldaki kutuya sık. Ondan sonra light tank var.
Yok çok yok beyler çok yok beyler.
Geri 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 geri.
İlerle vur.
vurayım?
İlerle AT. Tam önümüzde. Vur ona. Vur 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 vur.
Yapıştır.
Tamam AT'ye vur.
Reload'dayım, reload'dayım, reload'dayım.
Devam. Machine gun gerisine vur.
MG'ye vur MG'ye.
MG'ye vur. Ya abi dibine girmeyin, dibine girmeyin. 25 metre ya. 25 metre.
Yapıştır kanka.
Reload'dayım.
Tamam. Ee, ilerleyelim, ilerleyelim. İlerleyelim.
Rifle'ı vuracak.
Burada.
Bitti reload. Neyi vurayım?
İlerleyelim. Dümdüz, dümdüz. Baba, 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 baba doğru. Yol boyunca devam et, devam et, devam et, devam et. Baba doğru.
Gir sağına hemen ha.
Atıyorum havasını.
Hah, at vur. Dur. Aynen. Vur abi onu. İki. Çok iyi. Ee, geri çıkalım.
Şu an sol tarafta 68 metrede bekliyorlar. Sol tarafta bize mi düştü? Geliyor. İlerlesek mi lan biraz? Biraz biraz böyle. Dur dur.
SC geliyor.
Savaşın böyle
Sobe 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 gel.
Geliyorlar lan. Geliyorlar lan.
Biraz ilerleyebiliriz. İlerleyelim. Biraz ilerleyelim. İlerleyelim. İlerle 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 ilerle. Sağdaki kutu var. Sağdaki kutu var. Sağdaki kutu var. Sağdaki kutu var. Çok güzel. Çok güzel. Vur. X Kral TR gir kardeşim. Vur. Sağdaki kutu var. Sağdaki kutu öldü. Ee, solda, solda tank var. Light tank vurdu. Soldaki light tank vurdu. Soldaki light tank.
Bana açıyor.
Önümüzde şey var ya. Howitzer var galiba. O yüzden.
Tamam, bomb düştü. Bomb düştü. Ee,
Vur rifle'ı. Lan denk gelmedi mi?
Beyler eee
Ee, biz sağ...
Oğlum benimki niye oraya gidiyor?
Biz yer...
Sıkıyoruz mu?
yok devam et, devam et.
Karşında hemen.
Tamam. Çok iyi.
Yapıştır. Yok yapıştırma. Düştü o.
Tamam bitti lan bitti.
Karşında.
Rifle garrisonları indirin diyor.
Tamam indiriyorum.
Bu şerefsiz ya. Ne yapıyor ya?
Abi öldü değil mi orada? Ma bok torbası gibi öldü bak bak.
Merminin bitti geri çıkıyoruz.
Aslanlar.
Aslanlara bak aslanlar.
Alperen.
Aslanlar.
Siz ne yaptınız? Aslanlar geliyor. Aslanlar dönüyor aslanlar.